Başladım. Telefon böyle ya. Telefonu böyle yapıp izliyoruz. Yayınla alakalı. Ta, İsnok abi bak ben sana şey dedim. İsnok abi ben sana şey dedim ya hani roket olmuyor. Bak sana roketi direkt göstereyim. Bak ben roketin ama ya, aslında ben roketi yapmıştım. Direktmen. Ama rokette bir sıkıntı var mesela. Bak geliyorsun. Hani bak şey yapıyorsun ya. Follow. Abi follow aldım. Şimdi. Çalışsana. Bir dakika yanlış. Bak İsnok abi. Gelip böyle yapıyorsun ya hani. Bak ben bak gösteriyorum. Bıraktım. Uzaya kadar gidiyor ama sonrasında bir şey oluyor. Ben yapmıştım çok güzel. Uzaya kadar gidiyor. Sonrasında biraz sıkıntılanıyor. Bak düşme görebilirsin bak. Sallanıyor sonra tık. Oyun sıfırlanıyor. Bum. Yok oldu. Gördüysen. İsnok abi bak ayarlarını böyle yaptım. Başka hiçbir şekilde e, uçmuyor. Ben direkt şöyle yaptım. Bizim civciv de susmuyor. Cik cik cik. Bak abi. Başka bir şey yapmayacağım. Için sonra şöyle yapacağız. Bak o Allah düştü. Allah. Ayağımı kırdım ben herhalde. Artık ayağımı kırık yaşayacağım. Şaka şaka. Bak abi. Bun, bunun ayarları roket. Roketin e, hızı böyle ve diğerinin hız, hızı dört yüz. Bunları yapmadan asla kalkmıyor. Hatta sana bir göstereyim. üç yüz yapak. Bunu bana da göster. Ana kalkıyormuş ya. Ama bak üç yüzde de bir şey oluyor mesela. Bir dakika gösterelim. Sana şu an götürmeliyiz. Ama yine uzun bir süre sonra bozulacak sanırım. Öyle düşünüyorum ben. Uzun süre sonra hala bozuluyor. Bunu sen bilmiyorsun ama hala bozuluyor. Bir dakika. Ben başka yapacak bir şeyim yoktu. Çünkü ben yaptığımda da üç yüzü e, kalkmıyordu. İşte ben de öyle yapmak zorunda kaldım. Yani ilk yapım aşamalarında. Öyle oldu. Biraz izleyip görelim. Evet.
Yolculuğa başlıyoruz. Hava kararsın, kararıyor. Karardığında bir tekrardan bozulacak birazdan. Şöyle. O görüntüyü izleyelim. Bak yine bozuldu. Yine düştü. Yine bozuldu işte. Ana, ana bir parçası kopmuş ama <laughs> hala şey e, diğer roket sapasağlam. <laughs> İnanılmaz. Yani böyle oluyor. Bu sıkıntıyı çözersin diye düşünüyorum. Lütfen videosunu at.